Sal iyisin. Sal abi. Bu da o lanet olası çete gelsin. Arkadaşlar herkese merhaba. Zula Avrupa oyuncuları ile maça girdik. Karşımıza denk geldiler. E-sporcu kardeşlerimiz. Full efsane rank. Oha durdu.
Aytekin Volsun. Aa, ışık harbi baka girdi.
Oha kutu buga girdi.
Abi bahçe gözüktü.
Sağlam bir maç bizleri bekliyor.
Bomba kuruldu.
Karşıdaki kimi?
Emir.
Kimim ben diyor. Evet bu çok saçmaydı biliyorum ama yapacak bir şey yok.
Emir 1v1 Yok.
Derken kimi?
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Şöyle bir derken Vons'tan mis geldi. Abi şaşırdım, 3 kişi kırık kesiyor. İnanılmaz bir Avrupa, tam bir disiplin takımı.
Alman takımı.
Adamlar tamir geçmedi biliyor musun abi?
Adamlar mükemmel bir disiplinle oynuyor. Vons'u yenmek için elinden geleni yapıyorlar derken Despacito'dan mükemmel bir vuruş. <laughs> Herkes bizden 5 kişi daha oynuyor. Karşı takım mükemmel giriyor. Neler oluyor neler. Derken evet kuruyormuş.
Adamlar B'ye girmiş.
Yeniliyor muyuz yoksa?
Despacito'dan ikili geldi. Çöp var abi, çöp.
Bomba kuruldu.
Mükemmel bir maç arkadaşlar.
Hayda.
Johnny Sis'ten geldik diyenler var. Bu arada canlı yayındayım. Canlı yayınlardan gelenlere de şimdiden
Gladio kazandı.
Neydi oğlum mermi ya?
selam olsun arkadaşlar. Bu video kanala yenilirsek atılmayacak. <laughs> Bu da herkes böyle bilsin.
Dört yapsın. Şahin B'ye gitme kanka, B'ye gitme Şahin.
Atladım aynen.
Bak şu an gerek yok B'ye gitmene. Bak biz kesiyoruz zaten, sen abi.
Abi tam zoom'u kapattım, adam çıktı. Hızlı, çok ilginç. Araba
Bak.
bomba yedi derken Kahin. Sağda Kahin, bir kişi daha var orada.
Peki.
Hayır oçta ya.
Makro'dan mükemmel bir vuruş.
Oçta var. Oç var.
Totosundan sen nereye kaçıyorsun? Çeke mik var mı mik der gibi. Mistral satıyor mu?
Asayt.
Mateba deniyor Mistral.
Mistral ne yapıyor lan?
Makro bir mis geldi, iki mis geldi, 3 geldi, 4 geldi.
Kain'e bakıyor.
Mermi yetişmiyor makroya.
Ama
Derken
Erken
abi.
Kahin.
Kain emaneti vurdu çıkarttı.
Ama
Oyna.
Tam incredible attı be.
Allah seri kırık. Atladı kırık. 2.46.
Lan bombaya bak ananı. Dur bir tane daha var. Tamir arkası. Oç. Oç da.
Amer bir can, Amer bir can.
Aa of. Kırık da var ya.
Abi site bir can.
Girdi mi abi?
Girdi abi.
Bu arada kimi kırıktan buraya kesmesi peki?
Botun canı bir.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Biri Amer'de bence.
İkisi de site değil mi?
Büyük ihtimal abi. 46 olabilir bir tanesi.
Ama bu.
Abi ya.
Gladio kazandı.
Çıktığını hiç düşünmedim ya.
46 var mı?
Var var. Ay.
Öldü kız.
46 bomba yemedi.
Öldüm ya. Tam McDonald's.
Onu satayım, attığı teke bak.
Helal.
Geç.
Çöp çöp oğlum, çöpe gelmiş lan Demir.
Çöp gelmiş.
Kimi? Kim diyor? Hangisi diyor?
Telefon bassana büyük kırıktan.
Bilmiyorum.
Bomba kuruldu.
Nasıl bilmiyorum.
Unuttum.
Çöp çöp.
Çöp çöp çöp.
Çöp bomba sektirerek.
Aslandan at duva sektirerek bir yere.
Mükemmel.
Çalışılmış bir bomba.
Ama Demir'den tecrübesiz bomba.
Ya biz ne yapıyoruz böyle ya?
Demir git öl kanka hadi.
O yatıyor orada. Duydun.
At oğlum atı bana.
Ah.
Gens gens gens.
Mistral kimiye?
Ay.
Sen kimsin?
Ama Mistral Türkiye.
Fuck you bro diyor.
Fuck.
Bu arada kimi arkadaşlar tanıyoruz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Kankim oluyor ya yurt dışından.
Of! Lan kırık yolu 2. Bir tane daha varmış. Z'ye kaçıyor.
Nerede bu? Panda bot galiba Türk.
Şeyden ki kırık oldu.
Al abi bana, bayıltayım onu.
Zula kazandı.
Helal abi, nice nice nice. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz, böyle devam.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ahmet ya.
Nerede adam?
Ay, asayt orta.
Sait orta Bartek.
46 var mı?
Ah. Ah.
Bu bombayı herkese göstermem ha.
Amir kim abi?
Salak ya R'ye bak işte.
Abi.
Abi yediğim timinglere bak. Kırığı görüyorum bak. Tamir içi kırık altı site.
Hadi.
Helal.
Kırık altı, kırık altı bana güven.
Ses gitti mi?
Sağ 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 sağ. Makro.
Alamadım bu arada.
Ama
İnanılmaz bir round
Kiti olsa alabilirdi.
Kimsiz
ve
Ay be.
Ama e-spor kiti olsa, e-sporcu olsa
Gladio kazandı.
ama bir şey diyeyim mi?
ya.
aynen e-sporcu olsa şu an böyle
Gönülleri fethettin yani. Gönülleri fethettin.
Bomba bölgelerini
Fettim ne? <laughs> Olur olur, hata olur.
Kırık altı var, tamir var. Sal iyisi.
Tabi tabi. Kısadan.
Biri base'de abi.
Sal abi.
Vons Avrupa oyuncularına TK atıyordu.
Base'de base'de base'de.
Zula kazandı.
Derken wow.
Bu da o lanet olası çete gelsin. Vons bu diyenlere gelsin. Beyler TK geldi. Bir çete bir helal olsunları alırım ya. Bir helal olsun be.
Helal olsun.
Bir amına keleri B geçti. Ano.
Oo beyler oyun B seri B. Yavaş olabilir.
TK 100 lira diyen kardeşim neredesin?
Aa.
Acil çete gel. Mevzu çıkacak.
Karanlık girdi.
Gel.
Çöpe geliyor. Çöpe geliyor.
O TK 100 lira diyen neredeydi arkadaşlar?
Sait, diğeri de karanlık.
TK 100 lira diyen nerede? Nerede?
Bomba kuruldu.
Derken Koray, Despacito, Fener'den mükemmel bir abi.
Evet, basit o.
Video kısa bir ara, akademi takımlar alımlarımız başladı. Genç yetenekler başvurmayı unutmayın aşağıdaki açıklama kısmında. Şampiyon takım şampiyon oyuncusunu arıyor. Bu da sizlerden biri olabilir. Hadi bakalım.
Tıraş öldü. Tehlikeli bomba.
O benim ekmeğimdi ya chat.
Ölmedi, vuramadım. Çok kötüyüm.
Bu arada araba var ha.
Helal.
Çalışılmış bir bomba.
Ya gene site ortası ya.
Site orta. Site orta Demir. Site orta vur şunu. Bir canım
Orta değil koyayım ya orası.
öldü.
Demir.
Bu kimi var ya B'de hala.
Kanka soldaymış.
Aa çöp lan çöp lan makro. Püh.
Kur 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 Koray abi kur.
Kanka çöpteydi. Oraya bakarken geldi.
Nerede ki adam?
Zula kazandı.
Koşuyordu kanka.
Oy nereye vurdun abi öyle?
Kanka çöp
Mit nerede abi?
Ha, cam tarafından.
Şurada mı abi?
Oç tarafı herhalde o.
Lan Vons Vons.
Tekli.
Öldü herhalde. Ahmet Kahin.
Beyler salsanıza şunu ya.
Bomba kuruldu.
Gel lan amına ki.
Zula kazandı.
Gelin lan.
Vons.
Yatırın lan.
Atlayan öldü.
Kısa kısa kısa
Kırık altı yok makro.
Site orta öldü.
short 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 short. Tekli kutu.
O da öldü.
Right.
Site.
Yok mu bir bıçımız?
Var var.
Büyük kırık, büyük kırık herhalde. Yanlış.
Aa.
Tamir arkası.
Kime sıkıyor lan?
Tamir arkası. Gideceğim.
Zula kazandı.
Derken bağımlı mıyız chat? Bir bağımlı olanlar chat'e bir bağımlı mıyız yazabilir mi?
Yedi.
Geldi geldi kısa yakın. Ah be abi, bombayı yemesem var ya.
Ay kısa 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 kısa. Ay.
İlk bombadan kurtulduk da chat, ikincisinden kurtulamadık ya.
Bekle
Makro mükemmel sızdın.
Makro aldık beyler.
Ama karanlık ölü. İki çöp, iki çöp yardım helal kain.
Yardım et lan Kain. Site.
Kimi?
Gladio kazandı.
Birader biz de Avrupalıyız diyor. Sen kimsin diyor kimi. Oyun disipline bağlı bir oyun, köprü köprü. Beyler bunlar niye böyle tryhard oynuyorlar ya? Vallahi ölümüne oynuyorlar ha. Solunda makro biri de. Karanlık karanlık. Çöp de geldi. İnanılmaz bir backup geliyor. İnanılmaz.
2B 2B.
Helal kain ninja.
Oyun birincisi.
Ne? Ölüyorsun.
Ya amına ki.
Öldü.
Gladio kazandı.
Ama kain.
Öldü.
Derken biri ağzına aldı bombayı. Mükemmel bir fight dönüyor burada. Neler oluyor derken tamir içi tamir içi. Arka kısa kısa geliyor kısa.
Alsak
Kain mükemmel bir vuruş. Smoklardan mükemmel vuruşlar. Despacito ile makro bizi satarak
Üçlü kutu, üçlü kutu.
Abi hani merdiven direğinde.
neler olduğunu anladık.
Sakin sakin el al.
Koray abiden mükemmel bir oyun. Biri B'ye dönüyor. 200 IQ play derken Baka good.
Bak hep orada yatıyor var ya adamlar ya.
Good musun sen? God mısın? Orası
Daha da iyi.
Yok hayır o
tartışılır. Orası tartışılır arkadaşlar.
El aldıracağım abi. Çık buradan.
Çitledi makro.
Uğraştırma çık.
Avrupalı oyuncular işte bak bu kadar disiplinli oynuyor derken Pengo dayanamadı. Gel lan amına kediye çıktı. Ya Avrupalı. <laughs> Makrodan mükemmel bir play game. 200 IQ diyebilir miyiz?
200. 300 de diyebiliriz.
500 de diyebiliriz.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
500 daha iyi.
Bomba kuruldu.
Rajbi Itolit diyenler var chatte. Ne alakaysa.
Aldın aldın aldın. Oh.
Bir dakika.
Duydun. Oo,
Zula kazandı.
Ama makro <laughs> tecrübeli
oo.
Ama tecrübeli oyuncu.
oyuncu.
Yatırdın onları kardeşim.
Bombayı kur ve patlat.
Yat lan aşağı dedi.
Hemen.
Kim ye sen kimsin dedi Vons. Mükemmel bir vuruş.
gösterme.
Koru beni. Demir koru beni.
O an orada zıpladım beyler, yok söylüyordum. 10 canla dualarla hayattayız.
Bizi yenildi.
Nerede?
Amer abi. Aşağı indi.
B yok değil mi? Yani.
Biri daha öldü.
Bu da orada, bu da orada, bu da orada, bu da orada. Haydi.
Avrupalılar yıkıldı. Adeta yıkıldı. Mükemmel bir maçtı.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar sizler de kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı
Canlı yayında izleyenler de şöyle bir selam diye yazabilir chat'e. Canlı yayından geldik diye de. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.